Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Az önce izlediğiniz slide gösterisinde koca beş yılı yalnızca dokuz dakikaya sığdırmaya çalıştık. Konuşmama başlamadan önce bu yola ilk çıktığımda bize inanan, omuz veren kıymetli kurucu üyelerimizi ve bugüne kadar yöneticilik yapan değerli yönetim kurulu üyelerimizi sahneye davet etmek istiyorum. Bu yola ilk adım attığımda birlikte yol yürüdüğüm dostlarım Fadime Birinci, Mehtap Özgür, Gültekin Dalgıç, Serhat Temur, Zennure Alan ve Alev Kaya. Bu yolculukta en zor, en meşakkatli adımları birlikte göğüsledik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki yıllarda bizlere eşlik eden yöneticilerimiz çok teşekkür ederim. Bu yolculukta en zor, en meşakkatli adımları birlikte göğüsledik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki yıllarda bizlere eşlik eden yöneticilerimiz Ayşe Kahyaoğlu, Jale Defterli, Şengül Doruk, Kiraz Şimşek, Duru ve Selçuk Arık. Duru Sarıyer, göremedim. Tamam. Selçuk Arık, buyurun.
Fotoğraf, fotoğraf çekelim. Ve ben çekeyim istiyorsan sen.
Kıymetli dostlarım, iyi ki varsınız. Bu yolda acısıyla tatlısıyla H B'mize nice anılar biriktirdik. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Şimdi de çok eski bir gecekonduyu iyilik yuvasına dönüştüren, kapısından penceresine, elektriğinden su Tesisatına, temizliğinden boya badanasına, yazı ve muhasebe işlerine kadar gece gündüz emek veren dostlarımızı sahneye davet etmek istiyorum.
Sırasıyla ismini okumuş olduğum değerli dostlarımızı sahneye davet ediyorum. Bülent Göçer, Ramazan Gökçe, Erdem Alçin, İbrahim Öztürk, Soner İki Temur, Erdal Demirkol, Sevim Bakıcı, Turan Darbaz, İrfan Karsak, Servet Durmuş, İsmet Er Yılmaz, Nezir Özalp, Mehmet Gül, Mehmet Gül, Hüseyin Aras, Halil Kantekin, Mustafa Aras, Nihat Civelek, Nurettin Mengükan, Zeki Yıldız, Merdan Siliseri, Ali Çınar, Özcan Mert, Bulut Kantekin, Erdem Kaya, Cihan Kaya, Kenan Yüksel, Balamir Çokyaşa, Ali Birinci, Ersin Sarı, Adem Kaya, Mehmet Salim Aktaş, Fadime Erarslan ve Nihal Öztürk. Sevgili Nilüfer Kantekin çıkmış olduğu bu zorlu yolculukta zoru kolaylaştıran yanındaki yol arkadaşlarına şu anda sırasıyla plaketlerini takdim ediyor. Sayın Mikail Akboğa, sahneye davet ediyoruz sizi.
Bugün bu noktadaysak onların alın teri ve yürekleri sayesindedir. Şimdi yanımda olan ve plaketleri takdim edici ettiğim iyilik meleklerine seslenmek istiyorum. İyi ki varsınız. Bugün derneğimiz yüzlerce insana dokunabiliyorsa bu ilk adımları atan siz iyilik kahramanlarınız sayesindedir. Değerli misafirlerimiz, sizlerden bu iyilik meleklerimiz için kocaman bir alkış istiyorum. Ayrıca yöneticilerimizden aramızda, aramızdan ayrılan merhum Fevzi Karabulut abimizi rahmetle anmadan geçemeyeceğim. Onunla Acısıyla tatlısıyla çok güzel anılarımız oldu. İyiliklerde yarışmak için birlikte omuz verdik. Deprem bölgesinde çocuklara oyuncak, ailelere kıyafet ve medikal destek ulaştırdık. Bayramlarda öksüz ve yetimleri beraber giydirdik. iki yüz ağaç fidanını birlikte toprakla buluşturduk. Onun yüreği bu derneğe çok şey kattı. Ruhu şad olsun. Bir teşekkür de canım aileme. Aile çok önemlidir. Bizleri biz yapan değerlerin bütünüdür. Kıymetli eşim, sağ kolum, sol yanım Halil Kantekin. Hangi kelimeleri söylesem az gelir. Ne zaman tökezlesem hep elimden tuttu. Ayağa kaldırdı, yüceltti. Onun sabrı, inancı ve emekleri olmasaydı bu yol daha zor olurdu. Kıymetli eşim, iyi ki varsın. Her şey için sana minnettarım. Ayrıca evimin prensi, o zaman henüz sekiz yaşındaydı, Bulut Kantekin. Oğluma teşekkür etmek istiyorum. Kar kış demeden tüm harfiyatı birlikte göğüsledik. Yanımda durduğu sürece yapabildiği her işi yapmaya çalışarak yükümü hafifletti. Canım oğlum, seni çok seviyorum. Ve elbette bizleri yalnız bırakmayan siz kıymetli misafirlerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Burası hepinizin evidir. Ben başkan olabilirim ama sadece bir temsildir. Bu dernekte görev alan tüm dostlarımız başkandır. Amaç belli, niyet belli. Makamlar gönüllerde olsun yeterlidir. Bugün biz varız ama yarın başkaları olacaktır. Önemli olan sizlerin bu iyilik ocağına sahip çıkmanızdır. Ben sizlerin kızınız, kardeşiniz, ablanızım. Bu gece farklı bir gece olacak. Sizlerden ricam her bir programı dikkatle izlemenizdir. Çünkü arkadaşlarımız bu gece için gönüllü olarak yürekten emek verdiler. Unutmayalım, hayat çok kısa ve bu hayatı güzelleştirmek bizim elimizde. Sürekli koşturmanın içinde boğulmamak için bu geceyi kendinize adayın, keyifle izleyin. Bizler ilk kez bir dernek gecesi düzenliyoruz. Bir eksikliğimiz ya da hatamız olursa affola. Yapılan bir hata ya da eksiklik varsa bana yazıla. Burada bulunan başkanlarımıza, başkan yardımcılarımıza, muhtarlarımıza, meclis üyelerimize, müdürlerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza, kardeş derneklere ve vakıflara, İyiliklerde Yarışalım Derneğimizin gönüllü meleklerine ve katılım sağlayan tüm dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Keyifli saatler diliyorum.